Sultan II. Abdülhamid'in kılıcı.
Sultan Mehmet Reşad'ın kılıcı. Sultan Abdülhamid'in kılıcı. Sultan Abdülhamid'in kılıcı diyor. Bak oklara bak. Okları görüyor musun?
Dolayı. Türk kılıçları hep böyle ince ve uzun olurmuş,
Baksana öyle.
Abdülhamid'in kılıcı bak.
hafif olurmuş. Bizanslarınkini biliyorsun ya, şöyle kalın kalın. O da demir ağır olduğu için o yüzden savaşı çabuk kaybediyorlarmış.
Sultan Murad'ın kılıcı diyor. Sultan II. Osman'ın kılıcı diyor. Sultan II. Osman'ın kılıcı.
Ne meçhidi?
Vallahi çok mükemmel şeyler var bak. Şuradan mı dolanalım? Nerede dolanalım?
Sen çekiyorsan ben çekiyorum.
Bak kalkanlara bak.
Sen nasıl işlemiş?
Ne güzel yapmışlar onu ya. Bak tabancalar var burada da. Görüyor musun? Oo, görüyor musun? Bak zamanında nasılmış.
Tüfekmiş hadi.
Zamandaki tüfekleri görüyor musun? Ayrıntılara baksana. Her biri birbirinden güzel vallahi.
O kadar uzun tüfek var. <laughs> Hayvan mı vuruyorlar lan?
İşte eskiden o zamanlar aa burada kılıçlar daha çok güzel.
Aa, şunların güzelliğine bak. Bak bunlar filleriymiş, görüyor musun? Bak. Bak miğferlere bak, görüyor musun? Miğferler, şeyler, kalkanlar.
O zaman da yaşam çok zor. Burayı görmek isterdim. Ne kadar büyük. İnsanlar mı bu kadar büyük acaba?
14. yüzyıl diyor bak.
Ya bunu tutmak için de şey ister yani. Ama bu haç işareti var bunun.
Bak 14. yüzyıl diyor Sema. Belki de öyle insanlar olduğu söyleniyor. Demek ki doğru bak. 14. yüzyıl.
Macar.
Tek mızrak var Zeynep Usta.
Hadi gel sen burada.